Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu bike min hemezati'ş-şeyatin ve euzu bike rabbi en yahdurun. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullahul azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Değerli kardeşlerim, toplumda insanların evlerinde bereket ve huzur olmadığından şikayet ediyorlar. Onları dinleyince tedavinin başka yerlerde aradıklarını anlıyorum. Dostlar, sizlere evlerin bereketini artıran ve de huzurunu sağlayan, tersi ise bereketi kaldırıp huzursuzlukları sebep olan bazı sebepleri sizlere kısaca söyleyeyim. Bir. Rabbim sen emrediyorsun ama ben yapmıyorum. Namaz kılmamak. Kılmadıklarına da üzülmemek. Ah etmemek. İki. Canlı cansız her şeye beddua okumak. Kapıya çarpar, kapıya beddua okur. Yolda, trafikte beddua okur. Bunu siz çoğaltabilirsiniz. Üç. Kendisinden hariç kimselerin sahip olduğuna kıskanmak. Dört. Harama ve namahremliğe dikkat etmemek. Kitaba göre değil de dolma bilgilerle hareket etmek. Beş. Gücü nispetince sadaka vermeyip cimrilik yapmak. Sadaka sahip olduğun her şeyle yapılır. Bir Müslüman kardeşine güler yüzle de bakmaz sadakadır. Allah'ın Resulü'nün hadisinde bir erkeğin kadının ağzına vermiş olduğu lokma dahi sadakadır. Bunu çoğaltabiliriz. Altı. Kul hakkına dikkat etmemek. Yedi. Dilini, bedenini sahip olduğu her şeyle zikir yapmamak. Sekiz. Dedikoduya, gıybete devam edip ölü kardeşinin etini yemek. Bunu yapmadığı zaman o günü günden saymamak. Dokuz. Düzensiz hayat.
Evde çöp bırakıp bulaşıkları biriktirmek ve sofradaki kırıntılara dikkat etmemek. on. Her an ölümü hatırlamamayıp gafletle gününü geçirmek. on bir. Giyim kuşama dikkat etmemek. Rabbim razı olduğu şekilde hayat sürdürmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Evlerimize bereket, huzur versin. Dua ve selamla kalın. Allah'a emanet olun. Kardeşlerim, bir başka kardeşlerimize ulaşabilmek için kanala abone olmayı, beğenme butonuna basmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun.